Merhaba arkadaşlar, 60. sorumuza kalmıştık. Çok şirin bir soru arkadaşlar. Bir sorumuza bakalım. Şekildeki balonun x ekseni üstündeki kısım fx fonksiyonu ile, bakın şekildeki balonumuz x ekseni üzerindeki kısım fx fonksiyonu ile. Altındaki kısım, yani şu mavi kısım arkadaşlar gx fonksiyonu ile modellenmiştir. Tamam mıdır? Balonun resminin yüksekliği kaç birimdir diyor. Yani arkadaşlar balonumuz burada. Bizden şu yüksekliği istiyor. Arkadaşlar fx'in k değerini, gx'in k değerini tepe noktasını bulsak biz yüksekliği bulmaz mıyız? Tabii ki de buluruz arkadaşlar. O halde hemen fonksiyonlarımıza gidelim. Fakat fonksiyonlarımız arkadaşlar bilinmeyenler var. Fakat biz biliyoruz ki her iki fonksiyonum da 0'a 0 noktasından geçmekte. O halde arkadaşım bu nokta bizim fonksiyonlarımızın üzerinde olduğuna göre direkt fonksiyonda yerine yazmaz mıydık? Yazıyorduk değil mi arkadaşlar? O halde gelsem ben 0'a 0 noktasını bakın fx'te yazsam işime yaramayacak. 0'a 0 noktasını arkadaşlar şu şekilde gx fonksiyonunda bir yazalım. Geldim buraya x yerine 0 yazdım bakın. Bunlar gidiyor. Y yerine 0 yazdım. X yerine 0 yazdım. Şu sonucum verdi bize. N buradan 2 mi oldu arkadaşlar? Geldik hemen gx'te yerine koyalım bakalım. Gx eşittir diyorum. N'imiz 2 idi. 2x kare eksi 8x. Bakın n'e 2 koydum. Ne yaptı? 0. Gx fonksiyonumuz hazır arkadaşlar. Arkadaşlar bunun dışında şuradaki noktayı görüyoruz değil mi? Bu noktadan da gx geçiyor arkadaşlar. Yani gx'in kökü mü oluyor? Kökünün birisi 0 ama diğer kökünü bilmiyoruz. Arkadaşlar o halde kökünü bulsak, o halde kök bulurken y yerine 0 yazsam buradan 2x parantezini alalım. X eksi 4 olsun. Buradan x'imiz 0, x'imiz arkadaşlar artı 4 mü geliyor? Arkadaşlar zaten köklerden birini biz biliyorduk. Diğer kökümüz de 4 oldu. Yani x'i 4, y'si 0 noktası. Peki bu 4 noktası hem gx'in hem de fx'in noktası. O halde biz 4 noktamızı, 4'e 0 noktamızı fx yerine yazsak. Geldim arkadaşlar. X gördüğümüz yere 4 yazalım. Y gördüğümüz yere 0 yazalım. Geldik. Eksi 16. X gördüğümüz yere 4 yazıyorduk. Artı 4m. Buradan m arkadaşlar 4 geldi. Hemen fonksiyon değerine yazarsak fx fonksiyonumuz eksi x kare artı 4x oluyor. Bakın fx fonksiyonumuz da hazır. Bizim ana hedefimiz arkadaşım tepe noktalarının k'sını bulmaktı. O halde ilk önce r'sini bulursak gençler odaklanın. Neydi? Eksi b bölü 2a'ydı. B'miz eksi 4 oldu buradan. 2 çarpı a'mız eksi 1'di. Ne geldi r'miz? 2. K dediğimiz arkadaş fr değil miydi? Yani f2 idi. Yerine yazdım arkadaşlar. Eksi 4 artı 4 çarpı 2. Buradan arkadaşlar K'mız 4 geldi. Yani fx'in k değeri şu kısım arkadaşlar 4. Burası 4 ise şu üst kısmın uzunluğu 4 birim midir? Okey miyiz arkadaşlar? Hemen arkadaşlar şimdi gx'in r'sini biliyoruz zaten 2 idi. İkisi için de ortaktı. Gx'in k'sını bulalım. Yine f2'den yerine yazdım arkadaşlar. 2 çarpı 4 eksi 8 çarpı 2. Buradan 8 eksi 16 yani eksi 8 mi oldu? Bakın arkadaşlar gx fonksiyonumuzun k değeri eksi 8. Yani şuradaki uzunluğumuz arkadaşlar 8 birimdir. Var mı sıkıntı? O halde balonun boyu şu kısım değil mi? 8 artı 4'ten balonumuzun boyu 12 mi oldu arkadaşlar? 4 artı 8 eşittir 12. Balonun yüksekliği olsun mu? Var mı sıkıntı arkadaşlar? Güzel bir soru. Bildiğimiz şeyler arkadaşlar. Kafamız karışmıyor. 61. sorumuzdayız ve yine MEB sorusu arkadaşlar. Gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonun en büyük değeri 6 birim. Arkadaşlar en büyük en küçük dediği zaman parabolde biz k noktasına bakıyorduk değil mi? Şöyle farz edelim ki bizim bir f fonksiyonumuz olsun. Ben tepe noktası y'den geçsin istiyorum. Şu şekilde en büyük değeri 6'ymış. En büyük değeri 6 ise tepe noktamız yukarıdaydı değil mi arkadaşım? Kollar aşağı şeklindeydi. Hem fikiriz değil mi burada? Tamamdır, soruya geçtim. Diyor ki gx fonksiyonun en küçük değerini istiyor. Arkadaşlar burada dikkatimi çeken şey benim. Gx fonksiyonun içinde de fx fonksiyonu var değil mi? Bunu görüyoruz. Arkadaşlar o halde fx ne kadar büyükse gx o kadar küçülmeyecek mi? Neden hocam diyeceksin? Bakın fx'imizin önünde eksi çarpanı var. Eksiyle çarptığım zaman daha da küçülmeyecek mi büyük değerimiz? Bizim fx'imizin en büyük değeri 6 idi arkadaşlar. İçindeki eksi x eksi 1 beni ilgilendirmiyor. O farklı bir değer de olabilirdi. Ben ama fx'in en büyük değerinin 6 olduğunu biliyorum. 6'yı arkadaşım eksi 2 ile çarparsam eksi 12 olmuyor mu? Bakın daha da küçülüyor. O halde eksi ile çarpıyorum. Aynı şekilde fonksiyonumuz da ters dönmüyor muydu? Şöyle yine rastgele bir parabol çiziyorum. Burası eksi 12 olsun arkadaşlar. Şu kısım. Artı 3 ekledim arkadaşlar. Ben buna ne yaptı? Biraz daha küçüldü mü? Yani birazcık daha büyüdü. Eksi 9 oldu. Şu şekilde parabolüm eksi 9 oldu. Yani gx fonksiyonumuzun sonucu en küçük değeri arkadaşlar eksi 9 olur. Çok güzel bir soru arkadaşlar. Tekrar edeyim. Fx'e en büyük değeri veriyorum. Çünkü önünde eksi var. Çarptığım zaman daha da küçülecek. O yüzden fx'e en büyük değeri verdik ve sonucumuz arkadaşım eksi 9 geldi. Tamam mıyız arkadaşlar?
62. sorumuzdayız arkadaşlar. Nedir? Bir köprü sorusudur arkadaşlar. 62. sorumuz ve karşınıza çok çok çıkıyor arkadaşlar bu köprü soruları ama kolay. Ana hattını iyice anladığımız an olay bitiyor. Hemen soruyu okuyalım arkadaşlar. Kulelerin köprü üzerinde kalan kısımları 100 metre. Kulelerimiz bunlar. Köprümüz şurası arkadaşım. Üst kısımda kalan 100 metre diyor. Anladık bunu. Geldim buraya. Kuleler arasında kullanılacak asma kablo parabol şeklinde diyor. Bakın iki kule arasında kullanılan şu asma halatımız arkadaşım parabol şeklindeymiş. Tamam mıdır? Bir de arkadaşlar diyor ki bize kulelere eş uzaklıktaki köprü merkezindeki askı 4 metre. Arkadaşım bakın kulelere eş uzaklıktaysa demek ki bu tam ortadan bölüyor köprü merkezi. 4 metreymiş burası. Bizden ne istiyor peki? Köprü merkezinden 100 metre uzaklıktaki askının uzunluğunu istiyor. Askıların uzunluğu. Yani buralar eşit ya, şöyle düşün. Bizim merkezimiz burası arkadaşlar. Buradan böyle gidiyorsun 100 metre ilerisi, farz edelim ki burası olsun. İşte buradan diyor bir askı asılacak diyor. İşte bu askının boyunu istiyor bizden arkadaşlar. Aynı şekilde buraya da şu şekilde 100 metre gidersin. Bir askımız varmış ve bunun boyunu istiyormuş bizden. Var mı sıkıntı arkadaşlar? O halde bir parabol oluşturalım mı buradan? Haydi oluşturalım. Köprü merkezimiz arkadaşım tam koordinat düzlemimin orta kısmı olsun. Şu şekilde bir koordinat düzlemim olsun arkadaşlar. Tamam mıyız? Hatta bunu temize geçirelim. Daha net bir şekilde görelim. Şu şekilde arkadaşlar koordinat düzlemini oluşturalım. Tam bizim askımız, şu köprü merkezimiz arkadaşlar şurada 4 noktası. Buradan şu şekilde bir parabol gitmiş. Nokta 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 indik arkadaşlar. Kaç metreydi burası? 400 mü? O halde şuradaki x'imiz 400, şu uzunluk. Peki arkadaşlar şunun boyu 100 değil miydi? Nokta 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 karşısı neymiş? 100. Yani bu noktamız arkadaşım 400'e 100 noktası mıdır? Aynı şekilde arkadaşlar bu noktamız da ne olacak? Eksi 400'e 100 noktası olacak. Fark etmiyor. İstediğin yerden noktanı yapıştır. Bunun dışında arkadaşlar bizden ne istiyordu? Bizim şu merkeze şöyle 100 metre uzakta ki askımızın boyunu istiyordu. Bakın burası 100 ise x'i demek ki bu askının 100'müş. Bizden işte arkadaşlar tık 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 gittik. Neyin istesin? K'sını mı istesin? Var mı sıkıntı arkadaşlar? Soru bitti galiba. Buradan kaybolmamız gerektiğini gördün sen. Arkadaşlar Peki ben bu noktayı yerine koysam direkt bulabilirim. Ama onun için ne lazım? Parabolümüzün denklemi lazım. Ne verilmiş bize arkadaşlar? Tepe noktası. O halde tepe noktası formülümüz y eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k. Yani tepe noktamız da bizim arkadaşım 0'a 4 noktası değil mi? Yazalım yerine y eşittir a çarpı x eksi 0'ın karesi artı 4. Y'miz buradan a çarpı x kare artı 4. A'mızı bilmiyoruz arkadaşlar. Gene geldim parabolümün üzerine. Bakın bir noktamız var. Noktamız da 400'e 100 noktası. Bunu yerine koyarsak A'yı bulacağız. Her zaman yaptığımız işlem arkadaşlar. Y yerine 100 koydum. Geldim buraya. X yerine arkadaşlar 400 koyduk. Ne oldu? 400'ün karesi çarpı A artı 4. Buradan arkadaşım şurası 96. Burası şu şekilde olsun. A'mız da buradan arkadaşlar 96 bölü şöyle 16 yazmıştık. 4'te sıfırımızı koymuştuk. Sadeleştirelim arkadaşlar. 6 bölü ne geldi buradan? 10.000 mi geldi? Eşittir A. Evet, fonksiyonumuzda bilinmeyeni bulduk arkadaşlar. Şöyle yerine yazarsak y eşittir 6 bölü 10.000 dedik. Çarpı x kare artı 4. Bizden ne isteniyordu arkadaşlar? K noktasını bulmamız isteniyordu. Peki neydi buradaki noktamız? 100'e K değil miydi arkadaşlar? Biraz daha gayret edelim. Haydi. Ne oldu buradan? X yerine 100, Y yerine K yaz diyor. Okey, yazalım. K yazdım. 6 bölü 10.000 demiştik. 100'ün karesi de arkadaşlar 10.000 yapmıyor mu? Şöyle artı 4. Bunlar gidiyor. K eşittir 6 artı 4 mü oldu? Yani arkadaşım bizim yapacağımız askı 100 metre ötedeki askının boyu 10 metreymiş. Var mı sıkıntı? Askının boyu diyelim buraya. Tamam mıyız arkadaşlar? Aslında kolay bir soru. Sadece biraz daha dikkat. Evet arkadaşlar, 63. sorumuz ve MEB sorusu arkadaşlar. Yine okuyalım. MEB soruları biraz daha dikkat istiyor arkadaşlar. Aynı yeni nesil sorular gibi. Bu arada arkadaşlar köprü sorumuz da bir istek sorusuydu. Buradan arkadaşımıza da selam yollayalım. Arkadaşlar sizleri çok sevdiğimizi biliyorsunuz. Hani bunu söylememize bile gerek yok zaten. Evet, soruya odaklanalım şimdi. MEB sorumuz 63. sorumuz arkadaşlar. Diyor ki 50 metre yükseklikten zemine dik bir biçimde hızla yukarı doğru fırlatılan bir cismin t saniye yerden yüksekliği HT'dir diyor. Gözümüze bir canlandıralım mı arkadaşlar? Şöyle zemin olsun.
50 metre yükseklik. Buraya çıkmışız. Buradan tam zemine doğrusal bir şekilde topu atmışız arkadaşlar. Sonra diyor ki bizden işte bunun atıldıktan sonra yere düşmeden önceki boyu, yani bir saniye, hatta öyle demiyor. Ne diyor? T saniye sonraki boyu diyor. HT'ymiş arkadaşlar. Tabi saniyeyi bilmiyoruz. Diyor ki buna göre yerden yüksekliği maksimum ne olabilir diyor arkadaşlar. Şimdi soruyu anladığımıza göre maksimum diyor. Biz bir HT'ye gidelim arkadaşlar. HT'ye bakıyorum, ikinci derece bir denklem değil mi? Yani parabol mu arkadaşım? Parabolde maksimum değerini, minimum değerini biz tepe noktasında bulmuyor muyduk? Yani tepe noktasının K'sından biz maksimum boyunu bulamaz mıyız? Yani bizden ne istiyor? K'yı istiyor. Var mı sıkıntı? Arkadaşım o zaman işimiz kolay. K'yı bulacağız hemen. R'miz eksi B. Ne oldu buradan arkadaşım? Eksi 64. Çarpı 2A diyor. A'mız ne arkadaşım? Eksi 4. Ne oldu buradan? Eksi 64 bölü eksi 8. Ne geldi? R'miz 8. K dediğimiz arkadaşım FR değil miydi? Yani F8. Burada T gördüğümüz yere 8 yazalım arkadaşlar. Eksi 4 çarpı ne olsun? 8'in karesi. Hatta direkt yazalım 64. Artı arkadaşım 64 çarpı T gördüğüm yere 8 yazdım. Artı 50. Şöyle arkadaşlar bakın. 8 tane 64, 4 tane 64 ne oldu? 4 tane 64 kalsın. Artı 50 olsun. Buraya çarparsak arkadaşlar 256 artı 50'den ne oldu bizim sonucumuz? 306. Yani bizim arkadaşlar maksimum yüksekliğimiz 306. Yani B şıkkı oluyor. Var mı sıkıntı arkadaşlar?